Evet arkadaşlar, virustotal nokta com'a girip U R L kısmına, e, atılan siteyi buraya gönderebilirsiniz. Bu şekilde. Ve sistem analiz edip virüslü olup olmadığını size söyleyecektir. Copy paste yapabilirsiniz buraya. Sorun yok. Ya bu girdiğim siteler niye on saat böyle dönüyor, ben onu anlamıyorum ya.
Neyse, o yüzden.
Bakalım analiz etsin. Bu şekilde, bu şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar clean oldu, yani temiz olduğunu anlatıyor. Yine dosya gönderirlerse ve dosyadan şüphelisiniz. Dosyada şu, e, choose file'dan, e, herhangi bir P D F dosyası mesela ben seçtim. Bu şekilde upload edip yine dosyanızın temiz olup olmadığını öğrenebilirsiniz. Daha fazla teknoloji ve ne diye, ne denebilir buna? Ne tüyosu denir?
Teknoloji giriyor.
Değil mi?
Evet.
Daha fazla teknoloji tüyosu için takip etmeyi unutma.
Şöyle bir içerik var. Abi bu arada unutmadan.